Programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizi sormalı.
Bizler de çok iyiyiz. İki güler yüzlü insanla karşılaştık. Daha da iyi olduk. Sizi biraz tanımak istiyorum.
Merhabalar, ben fizyoterapist Nesibe Bozan. 2016 lisans mezunuyum. 6 yıldır bu alanda çalışıyorum.
Çok güzel. Peki eğitim hayatınız biter bitmez direkt meslek hayata giriş mi yaptınız yoksa böyle staj vesaire falan ilgilendiniz mi?
Biter bitmez hemen meslek alanına giriş yaptım. Çalışmaya başladım. İlk başta rehabilitasyon merkezinde çalıştım. 5 yıla yakın. Ondan sonra kendi alanımda daha iyi olmak için, onun dışında kendi halkımıza daha iyi hizmet vermek için özel olarak kliniğimizi açtık.
Süper, çok güzel. Peki biraz uzmanlık alanınıza değinmek istiyorum. Eğitim hayatınızdan sonra kendinizi hangi konularda geliştirdiniz ve burada hastalarınıza ne gibi tedaviler uyguluyorsunuz?
Kendi alanımızda şöyle daha çok manuel terapi, alternatif tıp, onun dışında hacamat, sülük gibi alanlarımız var. Bu alanlarda kendimizi geliştiriyoruz.
Çok güzel.
Tedavi yöntemlerimiz şöyle, klasik fizik tedavi yöntemlerimiz var. Onları uyguluyoruz. Onun dışında ek olarak da Graston dediğimiz masaj yöntemi, kupa masajı dediğimiz diğer bir yöntemimiz. Onun dışında elektroterapi uygulamamız var. Ek olarak da hacamat, sülük gibi yöntemlerimiz bulunmaktadır.
Süper, harika.
Ya şöyle, zaten insan hayatında hareket çok önemlidir. En ufak yanlış bir harekette insan sağlığının olumsuz yöntemleri çok fazla olur. İlk başta zaten hastamızı değerlendiriyoruz. Hastamızın fiziki durumuna göre yöntemlerimizi belirliyoruz. Değerlendirmelerimiz mevcuttur. Her kişiye aynı programı, aynı manuel terapi yöntemlerini tabii ki uygulamıyoruz. Bu şekilde hastalarımızı değerlendirdikten sonra onlara uygun tedavi yöntemlerimizi belirleyip ona göre başlıyoruz.
Peki ileriye dönük neler hedefliyorsunuz?
İleriye dönük şu hedeflerimiz var. Tabii ki daha çok insana hitap etmek istiyoruz. Daha büyük bir alana yayılmak istiyoruz ve halkımızı bu konuda daha iyi bilinçlendirmek istiyoruz. Onun dışında tedavi yöntemlerimizi de artırmak istiyoruz ki insanlarımız için yararlı olan her neyse onu buraya getirip geliştirmek istiyoruz.
Süper. Tekrar çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Sohbetimizi sizinle sonlandırmadan önce bize ve izleyicilerimize son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır peki?
Herkese şunu söylemek istiyorum. En güzel giysi kendi vücudunuzdur. Ona çok iyi bakın.
Sizler de programımıza hoş geldiniz Mihrimah Hanım. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler sayesinde biraz daha iyi olduk. Bilgilendirilmiş oluyoruz. Nesibe Hanım'la sohbetimizi tamamladık. Biraz da sizi tanımak istiyorum ben.
Ben fizyoterapist Mihriban Yurtgül.
2018 lisans mezunuyum. Fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümünden mezun oldum. 4 yıl kadar rehabilitasyon sürecinde çalışma hayatım oldu. Sonrasında kendi kliniğimizde Nesibe hocamla beraber hizmet veriyoruz.
Harika. Oradan arkadaşsınız o zaman sizler.
Evet, aynı çalışma arkadaşıydık.
Peki nasıl oldu da bir anda böyle kliniğe? Şimdi ben Nesibe Hanım'a sormadım ama sizlere sormak isterim. Bir anda nasıl kafa kafaya verdiniz de böyle bir yer açalım dediniz peki?
Evet. Şöyle açıkçası kendi üniversite hayatımızda başarılı öğrencilerdik ikimiz de. Sonrasında rehabilitasyona gittiğimizde bize dayatılan sistemin yeterli olmadığını düşündük. Çevremizdeki insanlara daha bir faydalı olmayı amaçladık. Onun dışında bizim bölgemizde bu anlamda yetersiz olunan durumlar vardı. Açığı neden biz kapatmayalım diye düşündük ve böyle bir fikre adım attık.
Süper. Harika.
Kendimizi bir yıl kadar bütün eğitimlere hazırladık. Beraber oturup dersler çalıştık, hastalar tanıdık, şehirler gezdik, farklı alanlardaki hocalarla tanıştık. Onlardan birçok eğitim aldık. Sonrasında burayı açtık.
Peki bu noktada detaylandıracak olursak, izleyicilerimizin merakını ortadan kaldıracak olursak tam anlamıyla neler yapıyorsunuz burada?
Şöyle romatolojik hastalıklar oluyor. Ankilozan spondilit, fibromiyalji, onun dışında bel ve boyun fıtıkları, onun dışında bir diz hastasının ameliyat sonraki sürecinde danışan olarak bize geldikleri zaman biz onların hayatına klinik pilatesle günlük yaşamlarına geri döndürme, onların kaslarını güçlendirme adına program hazırlıyoruz. Onlar belirli bir seviyeye gelinceye kadar bizimle çalışıyorlar.
Süper, harika.
Sağ olun.
Peki ileriye dönük sizler neler planlıyorsunuz? Nesibe Hanım'dan hedeflerini aldık vesaire ama sizlerin de hedefleri aynı mıdır? Neler planlıyorsunuz peki?
Açıkçası genelde hedeflerimizi beraber belirliyoruz. Bir multidisipliner çalışma oluyor ikimiz için de. Burası bir bütün. Ne ben ondan ayrı olabiliyorum, ne o benden ayrı olabiliyor. Ama maksimum kişiye ulaşabilmek, maksimum kişinin hayatına dokunabilmek. Onun dışında ilerisi için çok daha güzel fikirlerimiz var. Belki çocukları katabiliriz ilerisi için.
Süper, çok güzel.
Öyle bir şeyler düşünüyoruz.
Harikasınız. Peki biraz ekibi konuşmak istiyorum. Kapıdan girer girmez çok güler yüzlü insanlarla karşılaştık çünkü.
Evet, teşekkür ederim.
Kaç kişilik ekiple çalışıyoruz burada?
Şu an için 4 kişiyiz. Daha çok kadınız. Onun dışında bir asistanımız var. Bir mutfağı burayı koordine eden bir daha ablamız var burada başımızda duran. Onun dışında ben ve Nesibe Hoca varız.
Süper, harika. Tekrardan kapılarınızı bizlere açmış olduğunuz için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Biz de çok memnun olduk.
Çok sağ olun. Ben son olarak sizlerin de söylemek istediği şeyleri duymak istiyorum. İzleyicilerimize ya da bizlere söylemek istediğiniz peki bir şeyler var mıdır?
Zaman geçiyor. İnsanlar gerçekten gerek hormonal beslenmekten kaynaklı olsun, gerek çok fazla iş hayatımıza bağlı olarak kendi vücudumuzu çok fazla ihmal ediyoruz. Nesibe hocamın da dediği gibi en güzel giysi kendi vücudunuzdur, ona iyi bakın.